Merhaba arkadaşlar, ben Yalçın. Arkadaşlar bugün sizlere GTA San Andreas GGMM yani araba yaması yapmayı göstereceğim. Gereken şeyler arkadaşlar hemen göstereyim. Google'a girelim. Şimdi videoda olduğum için kasıyor arkadaşlar. Videoda olmasam kasmayacak. Açılsın. Açıldı. Hemen gir. Şunu bir de hızlandırabilsem. Hızlandıramadım, gitti arkadaşlar. FPS'den hangisini çekeceğim herhalde Minimax, AVG falan, bunların hepsini işaretleri denerim. Neyse. Google'a geliyoruz arkadaşlar. GGMM diyoruz. Ve açıyoruz direkt. En üstte bir site var arkadaşlar. Ona tıklıyoruz. Ondan sonra şu gelen sitede şurada download mod yazıyor arkadaşlar. Oraya basıp indireceğiz. Ben indirdim arkadaşlar. Ondan sonra bir dakika. Ama sildiydim değil mi indirdiğimi? İndirdikten sonra arkadaşlar ben hemen göstereyim. Şu anda hiç uğraşamayacağım. İndiriyoruz ve bir dakika, Rockstar Games'i de seçelim. İndirdikten sonra arkadaşlar o GGMM'nin olduğu klasörde şurada şöyle 3 tane dosya var. Biri bu, biri bu, öbürü hangisiydi? Sonra bir bakayım öbürüne. Öbürü hangisiydi? Şu olması lazım arkadaşlar. İndiriyoruz onu. Buraya atıyoruz indirdikten sonra. Onlar gelecek. Onları buraya atıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra internetten yama seçeceğiz. Mesela ne yaması olsun? Şöyle bir girelim. Yine yama seçmek için GGMM diyoruz. Arkadaşlar. Burada şu. Bunu seçiyoruz. Burada arkadaşlar San Andreas yazıyor. Buradan hangisi atmak istiyorsanız atıyorsunuz. Cars diyelim mesela. Evet. Ne atsam? Bakayım. Hamura bir bakalım.
Hamburg'da güzel arabalar oluyor diye biliyorum. Bakın arkadaşlar, güzel arabalar var yani. Şunu atalım mesela. Videonun altında paylaşacağım arkadaşlar linkleri. Paylaşırım. Şöyle buna basıyoruz. Ve Download Start'ın diyoruz ve başlıyor indirmeye. Ama ben basamadım herhalde. Heh. Evet, indirmeye başlayacak arkadaşlar hemen. Bakın başladı. Videoda olduğum için arkadaşlar böyle kasıyor. Yoksa kasmıyor. Ekranı aldığım için mi hiç bilmem. Neden? Neyse o yapsın. Bir nedeni vardır. Sesim cızırtılı gelebilir arkadaşlar. Ses cızırtısı gittiği zaman sesim gelmiyor arkadaşlar. O zaman bir dahaki videoda da öyle denerim bir. Öyle iyi çıkarsa öyle devam ederiz. Bunu masa üstüne atalım. Şuraya koy. Bunu attıktan sonra şimdi interneti kapatalım. İnternette işimiz kalmadı. Kapattık. Bilgisayara giriyoruz. Arkadaşlar bakın çok belli oluyor kastı. Aa, 13 GB'ım boş kalmış. Buna bir temizlik yapalım. Rockstar Game GTA San Andreas ve buradan GGMM'yi seçiyoruz arkadaşlar ve açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle arabalar gelecek. Sonra bunu kapatalım ve şunu açalım. Şurada flash arkadaşlar. Şununla şu arkadaşlar. DFF ve TXT. Şu isimlerde ne yazıyorsa onu buraya yazacağız arkadaşlar. Flash. Bu arabaya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle saçma sapan bir araba. Buradan installer diyoruz. Manual mod installer diyoruz. Ve şu DFF modeli şuradaki flash DFF'ye atıyoruz. İsterseniz de şuraya basıp seçebilirsiniz. Onu atıyoruz. Şu TXT Textures'te şu flash TXT'yi atıyoruz. Ve oluyor arkadaşlar. Install diyoruz ve şurada bir şeyler de olacak. O dolduktan sonra en sonunda done diyecek.
Videoda olduğum için dondu arkadaşlar. Normalde don. Don dedi arkadaşlar ve X diyoruz. Ve arabamız oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oyunda deneyebiliriz. Ama oyunda görünmeyebilir arkadaşlar. Bunu diyeyim size. Oyunda görünmeme şeyini karşıya alarak şimdi oyunu açacağım arkadaşlar. Şimdi açalım bakalım GTA'yı. Arkadaşlar görünmeyebilir sizde. Görünmezse artık ne yapalım? Diyecek bir şeyim yok. Görünmezse öyle ayrıyetten video çekerim. Ama o hamuru nerede bulacağız? Bir de o var. Yaptığım yamayı gösteririm arkadaşlar. O zaman onu bulamazsam. Oyna başla, yükle oyun çalıştır. Buydu. Açalım. İnşallah görünür arkadaşlar. Görünmezse de ne yapalım? Şuraya girelim. Açın lan. Bakın arkadaşlar, yaptığım Ferrari yaması. Yanlış araba, yanlış. Ama kapısı yukarı açılıyor. Biliyoruz. Müzik attım arkadaşlar arabada. Ha bakın arkadaşlar, olmuş ha. Bu Mercedes yaması, Mercedes attım. Bir dakika. Şunu hemen aracı şunu bir hilemizi yazalım. Şunu indirir arabadan. Hamuru buraya park edelim.
I'm paying off my student loans by modeling nudes.
Hamur diyorum işte, Mercedes. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yamalar olmuş. Bunu sokak şöyle
Ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım. Sen ne beni oyala, ne Omuz ovala işime bakarım.
Şöyle hemen gidelim.
Ben o nazı
Neyse park ettik yine şu arabadan. Evet. Arama ya Caesar.
Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country.
Evet arkadaşlar. Şunu şurada kaydedeyim. Evet. Neyse arkadaşlar, oyundan çıkalım hemen. Evet.